Bakan Yerlikaya bayram tatili için memleketlerine giden vatandaşların geri dönüş yolculuklarına başladığını ve trafik yoğunluğunun tekrar arttığını hatırlatarak bayram tatilinin 6. günü olan 20 Haziran'da 24 saatlik sürede 668 trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda 13 kişi maalesef hayatını kaybetti ve 1133 kişi yaralandı. Ayrıca 414.776 araç denetlendi ve 22.592 araca hız ve radar işlemi, 39.056 araca ise diğer işlemler yapıldığı ifadelerine yer verdi. Bayram tatilinin ilk 6 günündeki verileri de paylaşan Bakan Yerlikaya, bayramın ilk 6 gününde maalesef 49 kişi hayatını kaybetti. 7683 kişi ise yaralandı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum açıklamasında bulundu.